Merhaba arkadaşlar, Erdem Çalışkan, Fen Bilimleri Öğretmeni. Ocak ayı Fen Bilimleri sorularını birlikte cevaplandıracağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Periyodik tablonun oluşumunu anlatmak isteyen öğretmen bir etkinlikle konuya giriş yapıyor. Öğretmen her elementin bir şekerle temsil edildiği bu etkinlikte içinde on iki tane şeker bulunan her bir kutuyu üç çeşit şekerin dört farklı rengiyle hazırlıyor. Kutulardan rastgele iki şeker aldıktan sonra öğrencilerine dağıtıyor. Bu şekerleri karelere ayrılmış bir kağıt üzerinde istedikleri gibi düzenlemelerini ve yaptıkları tasarımın diğer arkadaşlarının çalışmalarına da bakarak geliştirmelerini istiyor. Yani bir tasarım yapacaklar ve bu tasarımı da diğerlerine bakarak geliştirecekler. Bu çalışma sonunda öğrencilerin yaptığı tasarım aşağıda veriliyor. Bir grup elementleri, işte kendine verilen şekerleri yatay sıralarda gruplandırmışlar. Kırmızılar aynı satırda gelecek şekilde, morlar. Burada bir tane mor yok. Mesela ileride mor gelirse şeker ellerine buraya koyacaklar. Yeri belli. Yine turuncular başka bir satırda, yeşiller diğer bir satırda. Diğer grup ise bu sefer dikey sütunlara ortak özellik olacak şekilde yeşiller, turuncular, maviler, kırmızılar şeklinde yerleştirmişler. Gördüğünüz gibi öğrenciler farklı gruplandırmalar yapmışlar ve ihtiyaç doğrultusunda daha da farklı gruplandırmalar oluşabilir. Yapılan tasarımlardan hareket bir iki üç sorularından hangilerinin doğru cevabına ulaşılır? Doğru cevaplara ulaşılır. Şöyle yuvarlak içine alalım. bir. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler hangi kurala göre dizilmiştir? Burada belli bir kural yok. Günümüzde elementler periyodik tabloda artan atom numarasına göre dizilmiştir. Ancak buradan bunu çıkartamıyoruz. O yüzden birinci maddemizi eliyoruz, almıyoruz. Gitti. İkinci madde, gelecekte keşfedilecek elementlerin özellikleri tahmin edilebilir mi? Burada boş bıraktığımız yerlerde yine bu iki morla benzer özellikli bir element gelirse mor renkli buraya koyacağız. Yani özelliklerini tahmin edebiliriz. ikiyi alıyoruz. üç. Periyodik tablo geçmişten günümüze neden değişim geçirmiştir? Çünkü ihtiyaçlar değiştiği için farklı sınıflandırmalar yapılmıştır. Burada öğrencilerin sınıflandırmaları birbirlerine bakarak değiştirdikleri, hatta geliştirmeleri de istemiştir. Bu yüzden periyodik tablonun geçmişten günümüze neden bir değişim geçirdiğini de ifade edebiliriz. üçü de alıyoruz. Cevabımız iki ve üç, yani C şıkkı oluyor. İkinci sorudan devam ediyoruz. Aşağıda demirin tarihçesi ve kullanımına dair bilgiler yer almaktadır. Mısır'da milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan kalma demir nesneler bulunmuştur. Ancak bu nesnelerin bileşimlerindeki demir oranları bunların dünyaya çarpan gök taşlarından üretildiğini göstermektedir.
Hititlerin milattan önce bin beş yüzlü yıllarda demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir. Hititler eritilen demiri kalıplara dökmüşler ve demirin soğuması ile birçok alet yapma imkanı bulmuşlardır. Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişler ve bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlardır. Bu yeni ve dayanıklı metal Hititlere ekonomik ve politik açıdan güç kazandırmış ve böylece demir devri başlamıştır. Verilen bilgilere göre bir iki üç yorumlarının hangileri yapılabilir? Burada Hititlerin demiri fiziksel olarak eritip kullandıkları ve demirin yağmurlu havada, nemli havada oksitlendiği yani karardığı ve dökülmelerin olduğunu ifade ediyor. Şimdi buna bakarak bir, su demirin tanecik yapısının değişmesine neden olur. Evet, su demirin tanecik yapısını bozar, oksitlendirir. O yüzden buradaki demir kararmış. Buna ulaşabiliriz. Yapılabilir diyordu. İki, demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılabilen bir maddedir, bir metaldir. Demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğramaz. Eğip büktüğümüzde yeni maddeler oluşturmak için şekil verdiğimizde de bir fiziksel değişime uğrar. Dış görünüşü değişir. O yüzden bu bilgiyi almıyoruz. İkinci bilgimiz yanlış. Üçüncü bilgiye bakalım. Hititler demiri kullanabilmek için sadece fiziksel değişime uğratmışlar. Evet, o günkü kullandıkları yöntemlerle sadece eritebilmişler. Yani sadece bir fiziksel değişime uğratabilmişler. O yüzden cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Öğretmen kimyasal tepkime konusunu pekiştirmek için aşağıdaki karikatürü tahtaya asıyor. Karikatürde oksijen elementleri var. Kendi aralarında ikişer gruplar halinde oynuyorlar. Daha sonra bu grupları bozup dışarıda kalan arkadaşlarını dahil edip üçerli gruplar kuruyorlar. Burada oksijen elementimiz var. Burada artık üçerli gruplarda O üç yani ozon elementimiz, ozon gazımız oluşmuş. Verilen karikatürle ilgili olaylardan hangilerinde anlatılmak isteniyor? Bakalım şimdi neler anlatmak istiyoruz burada. bir. Bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur. Bileşikler kimyasal tepkimeler sonucu oluşur. Doğru, ancak burada bizim bileşiğimiz yok. Burada oksijen elementinin kendi atomları oluşturduğu moleküller var. Oksijen molekülü ve ozon molekülü. O yüzden birinci madde buna dahil etmiyoruz. İkinci madde, maddelerin molekül yapısının değişime sürecine kimyasal tepkime denir. Evet, burada maddenin molekül yapısı ikili ikiliydi. Bunu bozduk. Üçerli yapı oluşturduk. İşte bu sürece biz kimyasal tepkime diyoruz. üç. Kimyasal tepkime atomlar arasındaki bağların kopması. Burada bağlar vardı, koptu. Ve yeni bağlar oluştu. Yeni bağların oluşması da gerçekleşir. Bu da doğru. Bunu da anlatabiliriz. Bunu da alabiliriz. dört. Oluşan yeni maddeler yapısında bulunan atomların özelliklerini taşımaz. Burada sadece bu posterden ozon gazı ve oksijen gazının özelliklerinin farklı olduğunu algılayamayız, anlatamayız. O yüzden dördüncü maddeyi almıyoruz. iki ve üçü yani A şıkkını işaretliyoruz.
Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Asit baz ayraçlarından biri olan turnusol kağıdının rengi asidik çözeltilerde kırmızıya, bazik çözeltilerde maviye döner. Öğretmen pil, iletken tel ve kurşun kalem uçlarını birleştirerek bir düzenek oluşturuyor. Düzenekteki kalem uçlarını tuzlu su çözeltisine batırdığında hava kabarcıkları gözleniyor. Bu çözeltiye lahana suyu ilave edildiğinde ise kalem uçlarından birinin etrafında kırmızı, diğerinde mavi halkalar oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin sonucu olamaz diyor. Deneyimizde sadece elektrotların etrafında, yani kurşun kalem ucu ve telin etrafında bir renk değişimi, yani bir pH değişimi gözleniyor. Bu taraf asit özellikli olduğu için kırmızı olmuş, diğer elektrotsa baz özellikli olduğu için mavi olmuş. A şıkkına bakalım. Çözeltilerin her tarafında pH değeri değişmiştir. Çözeltilerin her tarafında değişseydi her tarafında kırmızı mavi renkleri görebilirdik. Burada sadece elektrotların etrafında var. O yüzden A şıkkına ulaşamayız. Zaten ulaşamazı soruyordu. A şıkkını işaretliyoruz. Diğer maddelerin doğruluğunu kontrol edelim. Tuzlu su, tuzlu su çözeltisinde moleküllerin yapısı değişmiştir. Burada moleküllerin yapısı değişip etrafında kabarcıklar çıktığını, yani kimyasal tepkime olduğunu görebiliyoruz. Lahana suyu çözeltisi asit baz ayırıcı olarak kullanılabilir. Evet, asitlerde zaten yukarıda anlatıyordu. Kırmızı, bazlarda mavi renk veren turnusol kağıdına benzer bir şekilde renk değişimleri gözlendiği için burada da yine asit baz ayırıcı olarak kullanılabilir. Her bir kalem ucunun etrafında farklı kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Evet, burada farklı bir tepkime olmuş. Asidik özellikle bir madde oluşmaya başlamış. Burada da farklı bir tepkime olmuş. Baz özellikle bir tepkime oluşmaya başlamış. O yüzden bu da ulaşılabilir. Olamaz dedi. Zaten A şıkkını işaretlemiştik. Diğer soruya geçiyoruz. Beşinci sorudan devam ediyoruz. Bir de öğretmen öğrencileriyle pH değeri bilinmeyen sıvıların türünü belirleyebilmek için soru cevap oyunu oynamıştır. Oyunda öğrencilerin sorduğu sorular ve öğretmenin verdiği cevaplar tabloda verilmiştir. Dördüncü soruya hayır cevabı verildiğinde maddenin türü kesin olarak belirlenmiştir. Buna göre dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öyle bir soruya soracağız ve ona hayır cevabı vereceğiz ki maddemiz asit mi baz mı bu soru karşılığında öğreneceğiz. Soruları bir inceleyelim önce. Birinci soru. Su çözeltisi elektriği iletir mi? Evet demiş öğretmen. Asit çözeltisi de olabilir, baz çözeltisi de olabilir. Buradan asit mi baz mı bulamadık. İkinci soru. Turnusol kağıdın rengini değiştirir mi? Öğretmen yine evet cevabını vermiş. Asitler de bazlar da turnusol kağıdının rengini değiştirir. Buradan da asit mi baz mı bulamadık. Üçüncü soru. pH değeri beşten küçük müdür? Öğretmen hayır demiş. pH değeri beşten küçük değil ancak pH değeri altı olduğunda da altı buçuk olduğunda da asit olabilir. Yani buradan da asit mi baz mı bilmiyoruz.
Az önce söylediğim gibi dördüncü sorudan kesinlikle asit mi baz mı olduğunu bulmak zorundayız. A şıkkı mermere etki eder mi? Hayır dediğimizde mermere etki eden maddemiz asittir. Hayır diyorsak bu bir baz özellikle maddedir. Buna ulaşabildik. B'ye bakalım. Ele kayganlık hissi verir mi? Hayır dediğimizde ele kayganlık hissi veren maddemiz bazdır. Vermeyen maddemiz asittir. Bunun asit olduğunu buluruz. Bu da cevap verebildik. C'ye bakalım. Sağlığa zarar verebilir mi? Asitler de bazlar da sağlığa zarar verebilir ya da zarar vermeyebilir. Bu kullandığım asit baz özelliğine bağlı. Çok nötre yakın maddelerse zarar vermezler. Hayır dediğimizde bunun ne asit ne baz olduğunu bulamayız. Dördüncü soru hangisi olamaz demiştik. C şıkkı olamaz. D'ye bakalım yine. Sirke içinde bulunur mu? Sirke içinde asit vardır. Hayır dediğimiz zaman bizim çözeltimiz baz çözeltisi oldu. Ortaya çıkıyor. Bu yüzden bu da olabilirdi. C şıkkını işaretliyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Bir deneyin aşamaları ve sonucu aşağıdaki görsellerde verilmiştir. K ve L kaplarımız var, ayıraç maddelerimiz var. Ayraçlar pH metre ile karşılaştıracağız en sonunda. K beherine batırılan sarı olmuş, yani bir asit özellikle maddemiz. L beherine batırılan da yedi nötr bir maddemiz yeşil renkli olmuş. Sonra beherin içine ataç ve yaprak konuluyor. K ve L beherlerinde yaprak ve ataçlar varken üzerlerine sarı renkte olan asit özellikteki maddemiz, L'nin üzerine nötr maddemizi ekliyoruz. Bir hafta bekliyoruz. Bir hafta sonra K beherinden atacın renginin değiştiğini, karardığını ve yaprağın da siyahlaştığını, parçalandığını görüyoruz. Yani burada asitlerin metale ve yaprağa zarar verdiğini görüyoruz. Diğerinde ise nötr su olduğu için ataçta ve yaprakta bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz? A. Asit ve saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştırmak. Burada kullandığımız kaplar, beherler, ikisi de aynı özellikte. Ki zaten asitle, asitler e, cama etkili yapmaz. O yüzden bu deneyden asitlerin ya da saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştıramayız. O yüzden olamaz dediği için A şıkkını işaretliyoruz. B'ye bakalım, diğerlerinin doğruluğunu ispatlayalım. Asitlerin bazı maddelerde oluşturduğu değişimi kanıtlamak. Asitlerin metal ataçta ve yaprakta oluşturduğu değişimi kanıtladık, inceledik. Yağmurlar ve asit yağmurlarının doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak. Yağmurlar nötre yakındır ama asit yağmurları asit özelliklidir adı üzerinde. O yüzden yağmurlarda bir değişim olmazken asit yağmurlarında yine bizim doğadaki yapraklarımızda, bitkilerimizde ya da metal eşyalarımızda değişimler gözlenir. Nötr sıvılar ve nötr sıvılar ile verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak. Burada yine nötr sıvımız hiçbir tepkime gerçekleşmemiş. Bunu da buradan ispatlayabiliriz. A şıkkını işaretliyoruz ve diğer soruya geçiyoruz.
Yedinci sorudan devam ediyoruz. Tabloda öz ısıları verilen oda sıcaklığındaki maddelerden eşit kütlelerde alınıyor. Bu maddeler ortamda bulunan ısıtıcılardan dört tanesi seçilerek aynı anda beş dakika ısıtılıyor ve bu süre sonundaki sıcaklıkları aşağıdaki grafikte gösteriliyor. Hepsinin sıcaklığı aynı kırk dereceye gelecek. Maddelerimizin öz ısıları farklı. Buna göre maddelerin ısıtıldığı ısıtıcılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi öz ısılarımız farklı olduğu için öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklığını öz ısısı küçük olan maddeyle aynı sıcaklığa getirmek için daha fazla ısı vermemiz gerekiyor. Yani burada en büyük ocağı demir için kullanacağız. En küçük ocağı da altın için kullanacağız. Dört maddemizin de öz ısıları farklı olduğu için birbirinden farklı büyüklükte ocaklar kullanacağız. A şıkkında hepsi aynı. B şıkkında iki iki, ikisi aynı, ikisi aynı. Birbirinde farklı olması gerekiyor. Yine C şıkkında da ikisi aynı, ikisi büyük, ikisi küçük. Ama D şıkkında bir büyük demiştik demir için ve en küçüğü mesela altın için. Dört farklı ocak var. Bunu kullanmamız bizim için deneyi doğru yapmamız anlamına gelir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Sekizinci sorudan devam ediyoruz. Bilimsel çalışma yönteminin en önemli parçası olan kontrollü deney, deney şartlarından bir tanesi değiştirerek yapılır. Aşağıda verilen malzemelerle kontrol deneyler yapılmak istenmektedir. Terazi, termometre, saf maddeler, K maddesi, L maddesi, iki adet beher glass, özdeş zayıf ısıtıcılar ve özdeş güçlü ısıtıcılar, kronometre. Verilen malzemeler kullanılarak aşağıdaki araştırma sorularından hangisi kontrol deneyde test edilemez? Şimdi tek tek şıkları inceleyip deneyde bunları test edebiliyor muyuz kontrol edeceğiz. A. Bir madde farklı kaplarda ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Bunun için bize farklı kaplar ve aynı madde lazım. Ancak bizim kaplarımızın hepsi beher glass, aynı, aynı cins maddeler. O yüzden bunu test edemeyiz. Cevabımız A. Diğer şıkların olmayacağını ispatlayalım. Bir maddenin farklı miktarlarından hangisi daha sıcak olur? Bunun için terazimiz vardı. K ya da L maddesinden birini seçip birine az miktarını, birine daha fazla miktarını koyup aynı ısıtıcıyla ısıttığımızda hangisinin daha sıcak olduğunu termometreyle ölçüp bu deneyi yapabiliriz. C. Bir madde farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Aynı K maddesinden ya da L maddesinden beher glassları aynı miktarda koyup ondan sonra birine zayıf ısıtıcı, birine güçlü ısıtıcı kullandığımızda sonra termometreyle bunların son sıcaklıklarını ölçtüğümüzde hangisinin sıcaklığının daha fazla olduğunu ölçebiliriz. Yani bir madde farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Deneyebiliriz. D şıkkına bakalım. Farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur? Burada da yine bir K maddesi, bir L maddesi alıp özdeş zayıf ısıtıcı ya da özdeş güçlü ısıtıcı kullandığımızda, sıcaklıklarını kontrol etmek termometre kullandığımızda ve aynı süre ısıttığımızda hangisinin ne kadar ısınacağını bulabiliriz. Bu deneyde yapılabilir. O yüzden A şıkkını işaretliyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Kışın havanın çok soğuk olduğu gecelerde seraların farklı noktalarına bitkilerin donmaması için sıvı dolu kaplar bırakılır. Eşit kütlelerde alınan ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarına ait aşağıdaki grafik veriliyor. Sıcaklık zaman grafiği: K maddesi daha çabuk ısınmış, L maddesi daha uzun sürede ısınmış. Daha çabuk ısınan maddenin öz ısısı daha küçüktür. Daha uzun sürede ısınan maddenin öz ısısı daha büyüktür. Bir üretici serasındaki donma olayını engellemek için bu grafikte verilen sıvılardan en uygun olanını seçmek istiyor. Buna göre üreticinin seçeceği sıvı aşağıdakilerden hangisinde gerekçesi ile birlikte doğru verilmiştir? Yani niye seçtiğimizi de bu sıvılardan aşağıda ifade edecek. Öncelikle hangi sıvıyı seçmemiz lazım? Öz ısısı büyük olan sıvıyı seçmemiz lazım. Yani L'yi seçmemiz lazım ki daha fazla ısıyı bize verebilsin. Şıklardan öncelikle K olanları bir defa eliyoruz zaten. L içinde öz ısısının büyük olduğunu söylememiz gerekiyordu. Bakalım B şıkkında ve D şıkkında L'ler var. B, L öz ısısı büyük olduğu için daha fazla ısı verir. Doğru cevabımız bu. D'ye bakalım. Kaynama noktası düşük olduğu için daha hızlı ısı verir. Kaynama noktasının düşük olması onun o anda vereceği ısıyı etkilemeyecek. Bizim için önemli olan öz ısısının büyük olup o anda daha fazla ısı enerjisine sahip olup bu ısı enerjisini yavaş yavaş vermesi. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. onuncu sorudan devam ediyoruz. Çok düşük sıcaklıklarda bile kolayca alev alabilen samanlardan eşit miktarlarda alınarak sadece cinsleri farklı metal plakalar üzerine metal plakaların üstlerine konuluyor. Bu plakalar aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriliyor ve samanların alev alma süreleri gözlemleniyor. Buna göre daha geç alev alacak samanı tespit etmek için aşağıdakilerden hangisini bilmek yeterlidir? Burada plakaların güneş ışığını alıp ısınmaları gerekiyor. Hangisinin sıcaklığının daha çabuk ya daha geç artacağını maddenin öz ısısı belirler. O yüzden şıklarda baktığımızda biz öz ısı cevabını arayacağız. A şıkkında plakaların kütlesi var. B şıkkında ortamın sıcaklığı var. C şıkkında plakaların öz ısısı var. C işaretliyoruz. D şıkkı güneş ışığının geliş açısı. Bu zaten hepsinde aynı olacaktı. Bu ayki örnek sorularımız burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum.